Ulan arkadaş iş midir nedir bu ya?
Ne oldu?
Daha ne olsun, arabama çarptın.
Ne çarpması ya? Neyden bahsediyorsun?
Açmışsın müziği sonuna kadar, çarptığından haberin yok.
Hayda.
Bak gel gör arabam ne hale geldi.
Ne var bunda pireyi deve yapıyorsun?
Ne var mı bunda? Bu tampon kaç para biliyor musun sen?
Kaç paraysa kaç para. Çağır trafik, tutanak tuttur.
Trafik bu kadarlık kazaya gelir mi sence?
Ne yapak o zaman, biz kendimiz tutanak tutak.
Ehliyetinizi verin.
Ehliyet yok.
Arabanın sigortası, kaskosu var mı?
Onlar da yok.
E peki sen nasıl çıkıyorsun trafiğe?
Eh, karambole çıkıyorum.
Allah'ım sen sabır ver bana. Ben şimdi ne yapacağım?
Heyecanlanma, şu aşağıda bir tamirci var, orada yaptırırız.
Ben tamircide yaptırmam. Serviste yaptıracağım. Orijinali bozulur, değeri düşer.
Yan sanayi olsa canın mı çıkar, dünya mı?